Merhaba sevgili dinleyicim. Uzun bir günün stresi geride kaldı. Gözleriniz ağırlaşıyor, düşünceler birer birer susuyor. Uyumak üzeresiniz belki. Ama bu gece sessizliğe sığmayan bir hikayeye tanık olacaksınız. Bugün sizi insanlık tarihinin en yıkıcı anlarından birine götüreceğim. Gürültüsüz bir patlama, gözle görülmeyen bir ölüm ve sadece birkaç saniye içinde silinen bir şehir. Gözlerinizi kapattığınızda kulağınızda bu ses kalacak. Eğer Hiroşima'da o sabah orada olsaydınız, hayatta kalabilir miydiniz? Düşünmeden geçmeyin. Bu arada bu sesi nereden dinliyorsunuz şu an? Türkiye'nin hangi şehrindesiniz? Yoksa dünyanın başka bir köşesinden mi ulaştı size bu tarih? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu kanal sadece geçmişi anlatmak için değil, sizi de duymak için burada. Ve hala abone olmadıysanız bu gecenin sessizliğine ortak olmak için bir tık yeterli. Şimdi gözlerinizi kapatın, derin bir nefes alın. bin dokuz yüz kırk beş yılına, Japonya'nın batısına doğru yola çıkıyoruz. Gökten gelen sessiz ölümün tam kalbine. altı Ağustos bin dokuz yüz kırk beş, saat sıfır sekiz on beş. O sabah Hiroşima'da hava açıktı. Gökyüzünde tek bir bulut yoktu. Bir pazartesi sabahıydı, sıradan bir gün. Çocuklar okula hazırlanıyor, işçiler işe gidiyordu. Fırınlardan ekmek kokusu geliyor, pencereler açılıyor, hayat yavaşça uyanıyordu. Sirenler çalmadı o sabah. Kimse bomba geleceğini bilmiyordu. Düşman uçakları çoğu zaman geçip gidiyordu zaten, alışılmıştı. O yüzden kimse umursamadı. Ama bu kez gelen tek bir uçaktı. Adı Enola Gay. Kimse o uçağın insanlık tarihinin ilk atom bombasını taşıdığını bilmiyordu. Kimse yukarıdan ölüme bakıldığını fark etmedi. O sırada şehirde yaklaşık üç yüz elli bin insan yaşıyordu ve çoğu hayatında ilk kez o sabah kahvaltı yapmadan ölecekti. Saat tam sıfır sekiz on beşte uçağın altından Little Boy adlı bomba bırakıldı. Düşüşü tam kırk üç saniye sürdü. Yavaş yavaş hiç ses çıkarmadan indi ve sonra şehrin altı yüz metre üzerinde havada patladı. Ve o anda ışık geldi, sıcaklık geldi, rüzgar geldi, sonra her şey sessizleşti. Ama artık hiçbir şey yerinde değildi. Patlama o kadar güçlüydü ki insanlar gölgeleriyle birlikte yok oldu. Patlama anında gözünüzü kırpmaya bile vaktiniz olmazdı. Çünkü önce ışık geldi. Güneşten daha parlak, daha acımasız, daha sessizdi.
Gözlerinizi kapatsanız bile fayda etmezdi. Bu ışık derinizin altına kadar işlerdi. Hatta ruhunuza. O kadar ani, o kadar kör ediciydi ki doğrudan bakanların göz retinası yandı. Kör olanlar yere düşerken neden düştüklerini bile anlayamadı. Gözleri gördükleri son manzarayı bile kaydedemedi. Çünkü göz yoktu artık. Işığın hemen ardından gelen sıcaklıksa tarif edilemezdi. Atom bombasının merkezindeki ısı yaklaşık üç bin santigrat dereceydi. Bu, bir insanın gövdesinin sadece milisaniyeler içinde buharlaşması demekti. Deriniz, saçınız, elbiseleriniz, hiçbir şey kalmazdı. Sadece taş duvarlara kazınmış karaltılar, gölgeler gibi ama yaşayan bir varlık olmadan. Sokakta yürüyen bir çocuk elinde defteriyle birlikte bir anda yok olurdu. Elini kaldırmak üzere olan biri o hareketi tamamlayamadan bir kül bulutuna dönüşürdü. Bir anne çocuğuna uzanırken havaya karışırdı ve ardında sadece duvara yapışmış, kararmış bir silüet kalırdı. Giysiler tutuştu, saçlar anında yandı, ten bir anda kabuk gibi soyulmaya başladı. Vücutta büyük su kabarcıkları oluştu. Yanmış ciltler rüzgarla savrulan kumaş gibi sallanıyordu. Kimi konuşacak halde değildi. Kimi hala ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Ama işin en tuhafı, ilk anda ses yoktu. Her şey sessizdi. Çünkü patlamanın sesi birkaç saniye geriden gelecekti. O birkaç saniyelik sessizlikte hayat binlerce kez son bulmuştu. Siz o an şehir merkezindeyseniz gölge bile bırakamadan yok olurdunuz. Göz açıp kapatmadan. Işıktan sonra gelen ikinci şey şok dalgasıydı. Ve bu öyle sıradan bir rüzgar değildi. Bu havayı parçalayan, binaları yerle bir eden, insanları havaya savuran bir güçtü. Atom bombasının patlamasıyla oluşan ani basınç, saatte bin kilometreye yakın bir hızla yayılmaya başladı. Bu sadece bir fiziksel şiddet değil, bir duvar gibi gelen görünmez bir çekiçti. Ve bu çekiç önüne çıkan her şeyi paramparça etti. O anda sokakta yürüyorsanız, o dalga sizi yerden koparıp metrelerce öteye fırlatırdı. Vücudunuz havada döner, duvarlara çarpar, kemikleriniz çatırdarken bile anlamaya vaktiniz olmazdı. Bir pencerenin yanındaysanız camlar suratınıza kurşun gibi saplanırdı. Cam parçaları gözlerinize, boğazınıza, kalbinize, nereye denk gelirse. Taştan evler, tahta barakalar, dükkanlar, tapınaklar hepsi çöktü. Bazıları insanların üzerine yıkıldı, bazıları içindekilerle birlikte havaya savruldu. Sadece insanlar değil, arabalar, telefon direkleri, banklar, çöp kutuları bile uçtu. Havada dönen her şey bir başka felaketi çağırıyordu.
Patlamanın merkezine yakın olanlar zaten çoktan yok olmuştu. Ama onlardan birkaç kilometre ötele olanlar işte şimdi ölümle yüzleşiyordu. Belki hayattaydınız ama bedeniniz artık sizin kontrolünüzde değildi. Bacaklarınız kırık, ciğerleriniz patlamış, kulak zarınız parçalanmış, üstünüze bina çökmüş, her yer toz ve dumanla kaplı. Hangi tarafa kaçarsanız kaçın, yönünüz yoktu artık. Ve bir de çocuklar vardı. Ayakta duramayan, gözleri dehşetle açılmış çocuklar. Annesini arayan, koşamayan ama hala hayatta olan çocuklar. O dalga yalnızca bedenleri değil, şehirdeki sessizliği de parçaladı. Ve o andan sonra Hiroşima artık bir şehir değildi. Bir yıkıntıydı. Bir mezarlıktı. Hareket eden her şey kırılmış bir şeydi. Eğer orada olsaydınız ve ışığı atlatsaydınız bile bu dalga sizi bulurdu ve ardınızda sadece sessizlik kalırdı. Patlama anında gökyüzü bir anlığına bembeyaz oldu. Ama birkaç saniye sonra karanlık ve kızıllık birbirine karıştı. Şehrin ortasında dev bir ateş topu yükseldi. Bu sadece bir yangın değildi. Bu fiziksel olarak yangın fırtınası denen bir felaketti. Yani sıcaklık o kadar yoğundu ki havadaki oksijen çekiliyor, yerini cehennemden çıkmış gibi bir alev hortumu alıyordu. Sokaklar artık sokak değil, alevlerin kıvrıldığı dereler gibiydi. Evler, dükkanlar, okul sıraları, kağıtlar, mobilyalar ne varsa tutuştu. Ama o yangında en çok yanan şey insanların kendisiydi. Vücutları alev alanlar neye uğradığını anlamadan koşmaya başladı. Sokaklarda yanarak koşan insanlar vardı. Saçları tutuşmuş, elbiseleri yanmış, elleriyle yüzünü korumaya çalışan insanlar. Bir anne çocuğunu kucağında taşırken bir anda ateşin içinde kaldı ve geriye sadece iç içe geçmiş, yanmış iskeletler kaldı. Yangın o kadar genişti ki otuz dakika içinde şehrin yüzde yetmişi alevler içinde kalmıştı. Bazıları kaçmak için nehire atladı ama suya ulaşmadan önce nefesleri tükendi. Ulaşanlarsa suyun bile kaynadığını fark etti. Nehirde bile yanmak mümkündü. Alevler o kadar kuvvetliydi ki kendi rüzgarını oluşturuyordu. Yani yangın havayı içine çekiyor, bu da daha fazla oksijenle daha fazla alev demekti. Ve şehir nefes alamıyordu artık. Yanan odalarda, yanan bedenlerin üzerine yıkılan çatılar, çöken kolonlar, alevlerin altında haykıranlar. Ama yardım edecek kimse yoktu. Alevin dili yoktu. Ama binlerce insanı aynı anda susturdu. Siz o an orada olsaydınız belki ışığı ve şok dalgasını atlatırdınız. Ama bu kızıl cehennem sizi de bulurdu. Ve ardınızda sadece sessizlik kalırdı. Yanmış, tanımsız, isimsiz.
Patlama geçti. Alevler söndü. Şehir bir yığın kül ve enkazdan ibaretti. Ama felaket henüz bitmemişti. Asıl ölüm şimdi başlıyordu. Sessizdi. Renksizdi. Görünmüyordu. Ama her yerdeydi. Patlamayla birlikte gökyüzüne yükselen o dev mantar bulutu, içinde sadece toz ve duman değil, yanmış binaların küllerini, erimiş metallerin zerrelerini, buharlaşmış insanların parçacıklarını ve çok yüksek miktarda iyonize radyasyonu taşıyordu. Kısa bir süre sonra gökyüzü karardı. Hava bir anda ağırlaştı ve ardından yağmur başladı. Ama bu sıradan bir yağmur değildi. Bu simsiyah, koyu, yapışkan, garip kokulu bir sıvıydı. İnsanlar şaşırdı. Kimi korktu, kimi umutlandı. Çünkü su demek hayatta kalmak demekti. Susuz kalanlar avuçlarını göğe açtı. Bazıları bu suyu içti, bazıları yaralarına sürdü. Ama farkında olmadıkları şey şuydu. O damlaların içinde ölüm vardı. Atom çekirdeğinden kopmuş bir intikam gibi. Radyasyon sessizdi, soğuktu ve sinsiydi. Vücuda bir kere girdiğinde hemen bir belirti vermezdi. Ama içeriden çalışmaya başlardı. Önce hücreleri bozardı, sonra bağışıklık sistemini çökertirdi, kemik iliği kurur, kan pıhtılaşamaz hale gelirdi, organlar sırayla iflas ederdi. Ve en kötüsü, bedeniniz size karşı çalışmaya başlardı. İlk günler sağ kalanlar umutluydu. Bir şekilde atlatmışlardı. Fakat birkaç gün içinde bir şeyler değişmeye başladı. İnsanlar nedensiz yere kusmaya başladı. Ağızlarından kan geliyordu. Ciltlerinde morluklar, kabarcıklar oluşuyordu. Saçlar tutam tutam dökülüyordu. Kimi bayılıyor, kimi hala hayattayken vücutlarının yavaşça çöktüğünü hissetti. Bazıları konuşmaya çalışıyor ama boğazları şişmişti. Diğerleri su istiyor ama her su radyonükleitlerle zehirlenmişti. Her şey ama her şey radyasyonla doymuştu. Kaçmak yoktu. Çünkü radyasyon sadece yerde değildi. Havadaydı. Suda, toprakta, ekmekte, elbisenizde, derinizdeydi. Kaçmadı, saklanmadı, yürüyerek gelmedi. Zaten hep oradaydı. Eğer o gün hayatta kaldıysanız, bedeniniz günlerce size dayanmış olabilir. Ama iç organlarınız size çoktan veda etmişti. Ve siz farkında olmadan ölüyordunuz. Atom bombası Hiroşima'yı bir anda yok etmedi. Bir kısmını hemen aldı, geri kalanını ise yavaş yavaş, sessizce, içten içe yok etti.
Felaketin ortasında sağ kalmak kurtulmak anlamına gelmiyordu. Aksine en büyük ceza sağ kalanlara kesilmişti. Çünkü artık ortada ne bir şehir kalmıştı ne de bir düzen. Ve daha kötüsü yardım yoktu. Hiroşima yalnızdı. Siz yalnızdınız. Bomba düştüğünde şehirdeki hastanelerin yüzde doksanı ya yerle bir olmuş ya da yanmıştı. Doktorların çoğu, hemşireler, ambulans görevlileri ya patlamayla buhar olmuş ya da enkazın altındaydı. Hayatta kalan birkaç tıp çalışanı ise kendisi de ağır yaralıydı. İnsanlar sokaklara dökülmüş, yardım arıyor, su arıyor, anlam arıyordu. Ama kimse yoktu. Yollar yanmış arabalarla, devrilmiş direklerle doluydu. İtfaiye gelmiyordu. Polis ortada yoktu. Radyo susmuştu. Telefonlar çalışmıyordu. Kısacası hayatı taşıyan tüm damarlar kopmuştu. Kimi elleri yanmış halde kaldırıma oturmuş, sessizce bekliyordu. Kimi kolu kopmuş bir çocuğa sarılıp çığlık atıyordu. Bazıları ise hala olan biteni anlamaya çalışıyor ama gözlerinin gördüğüne inanacak kelime bulamıyordu. Çünkü hiçbir kelime Hiroşima'yı tarif edemezdi artık. Şehrin dört bir yanından yükselen tek ses, su, lütfen su. Yanık vücutlarla yürüyen insanlar çatlamış dudaklarıyla yalvarıyordu. Ama o anda içilecek hiçbir su yoktu. Bulunan suya dokunmak bile yeni bir ölüm davetiyesiydi. Çünkü radyasyon her şeye sinmişti. Sokaklar artık birer geçici mezarlıktı. Kimi bir kaldırıma yaslanmış, gözleri açık şekilde ölmüştü. Bazıları su ararken son nefesini vermişti. Bazıları ise yürürken düşmüş, bir daha kalkamamıştı. Ve kimse onları kaldıracak halde değildi. Birkaç saat içinde şehir kendini taşıyamayan insanlarla doldu. Yanan binaların arasında, çökmüş taşların altında hala yardım isteyen sesler vardı. Ama onları duyan kimse yoktu. Çünkü herkes bir şekilde kendi bedeni içinde hapsolmuştu. Kimi bilinci yerindeydi ama konuşamıyordu. Kimi konuşuyordu ama hiçbir şey anlayamıyordu. Ve Hiroşima o gün bir şehir değil, açık havada kurulmuş dev bir mezarlıktı. Ama en kötüsü bu mezarlığın yaşayanları vardı. Siz orada olsaydınız, bir yanda yanıklarla dolu bedeniniz, bir yanda susuzluğun getirdiği delilik. Yürür müydünüz yoksa sadece çöker bekler miydiniz? Belki bir yardım eli için elinizi uzatırdınız. Ama kimse tutmazdı. Çünkü herkesin elleri yanmıştı ve artık hiçbiri uzanamazdı.
Belki ilk günü atlattınız. Gözlerinizi açtınız, yürüdünüz, su aradınız, belki birkaç tanıdıkla karşılaştınız. Hatta kendi kendinize hayattayım dediniz. Ama bilmediğiniz bir şey vardı. Vücudunuz sizden çoktan veda etmişti. Atom bombasının görünmeyen kurşunu, yani radyasyon, hücrelerinize çoktan işlemişti. Ve şimdi vücudunuzun içinde bir savaş başlamıştı. Ama bu savaşta düşman dışarıda değildi, içerideydi. Kanınızdaki beyaz hücreler yok oluyordu. Savunmanız çökeriyordu. Organlarınız birer birer isyan ediyordu. Siz hala nefes alıyor olsanız da içeride yavaş yavaş ölüyordunuz. İlk belirtiler hafifti. Bir baş ağrısı, biraz mide bulantısı. İki gün sonra kusmaya başladınız. Ama bu sıradan bir hastalık gibi değildi. Kusmuğunuzda kan vardı. Başınız dönüyor, gözleriniz kararıyordu. Teniniz soluyordu. Vücudunuz sanki bir yabancıya dönüşüyordu. Sonra saçlarınız dökülmeye başladı. Elinizi alnınıza götürdüğünüzde avuçlarınıza tutam tutam saçlar geliyordu. Aynaya baksanız tanıyamazdınız kendinizi. Tırnaklarınız morarıyor, diş etlerinizden kan sızıyordu. Derinizde mor lekeler çıkıyordu. Her biri bir iç kanamanın habercisi oluyordu. İçinizdeki hücreler çırpırıyordu. Ama sizin kulağınıza ulaşmıyordu. Çünkü radyasyon her sesi bastırıyordu. Bir gün yürüyordunuz, ertesi gün ayakta duramıyordunuz. Ateşiniz yükseliyor, sonra birden donuyordunuz. Deriniz yanık gibiydi ama artık hissetmiyordu. Nefes almak acıtıyor, yemek yemek mümkün olmuyordu. Dudaklarınız çatlamış, diliniz kurumuştu. Sadece içmek istiyordunuz. Ama su bile size düşman olmuştu artık. Kimi insanlar derilerindeki kabarcıkları kaşıyarak parçalıyordu. Kimi hala çocuklarını arıyor ama adlarını bile hatırlayamıyordu. Beyin sisi, halsizlik, bilinç kaybı, hepsi üst üste geliyordu. Ve etrafınızda olanlar da sizin gibi çözülüyordu. Radyasyon sadece bedeni değil, hafızayı da siliyordu. Bir noktadan sonra ne acıyı hissediyordunuz ne de zamanı. Günler mi geçti, saatler mi, bilmiyordunuz. Vücudunuzun her parçası kendi başına bir düşman olmuştu. Ve bu savaşta yalnızdınız. Çünkü ne doktor vardı ne de ilaç. Sadece siz ve içeriden gelen bu yavaş çöküş vardı. Hayatta kalmıştınız ama yaşayan biri değildiniz artık. Radyasyon size dokunmamış gibi görünse de aslında içinizdeki her şey onu fısıldıyordu. Bedeniniz sizi terk etmişti.
Bazen insan en karanlık hikayede bir açık kapı arar. Bir istisna, bir kurtuluş yolu, bir teselli.
Ama Hiroşima'da, o sabah, öyle bir kapı neredeyse hiç yoktu. Peki soralım şimdi. Hayatta kalmak mümkün müydü? Cevap kısa ve sert. Merkezdeyseniz, hayır. Atom bombasının patlama merkezi, yani sıfır noktasının bir kilometre çevresinde bulunan hemen herkes anında öldü. Ya ışıkla, ya ısıyla ya da çökmeyle. O kadar hızlıydı ki çoğu insan ne olduğunu anlayamadan yok oldu. Bazıları ise arkalarında yalnızca duvara kazınmış gölgelerini bıraktı. Peki ya biraz daha uzaktakiler? iki, üç, hatta dört kilometre ötede olanlar? Onlar ilk anda ölmedi belki ama şanslı değillerdi. Çünkü şok dalgası, ardından gelen yangın fırtınası ve en sonunda sinsice vücutlarına işleyen radyasyon onları günler, haftalar, hatta aylar boyunca parça parça öldürdü. Kimi üçüncü gün saçlarını kaybetti, kimi beşinci gün iç kanamaya girdi, kimi ayakta kaldı ama çocuğunu kaybetti. Ve bu hayatta kalmak mıydı yoksa daha ağır bir cezaya katlanmak mıydı bilinmezdi. Sığınaklar? Çok az insan yer altındaki beton sığınaklarda bulunuyordu. Ama sorun şu ki, bomba havada patladığı için dalga her yönden gelmişti. Sığınaklar ezildi, kapılar yerinden koptu, kimi insanlar orada havasızlıktan, kimisi içeride yanarak öldü. Peki ya radyasyondan korunmak? O yıllarda radyasyonun etkileri bilinmiyordu. Maskeler, kurşun yelekler, koruyucu kıyafetler yoktu. Ve bomba sadece bir şehri değil, bir bilinmezliği de insanların üzerine yağdırmıştı. Bir şans daha vardı belki. Şehirden uzakta olmak. Kırsalda, tepelerde ya da civar köylerde. Ama bu kez de siyah yağmur sizi buluyordu. Gökten düşen her damlada ölüm gizliydi. Ve siz bunu anladığınızda çoktan içmiştiniz bile. Hayatta kalan çok az insan oldu. Onlar da fiziksel olarak değilse bile ruhen parçalandı. Kimi kardeşini kendi elleriyle gömdü, kimi çocuğunun derisiz vücudunu kucakladı, kimi yıllarca suçluluk duygusuyla yaşadı, ben niye kaldım diye. O gün orada olsaydınız, belki hayatta kalırdınız ama sağ kalmakla yaşamak aynı şey değildi. Çünkü Hiroşima'dan kurtulan dedenler oldu ama ruhların çoğu o sabah orada kaldı.
Hayal edin. Sadece bir sabah. Saat henüz sekizi geçmiş. Ayakkabılarınızı giymek üzeresiniz. Belki çocuğunuza hadi okula diyorsunuz. Belki işe geç kalmaktan yakınıyorsunuz. Belki pencereyi açmış, sıcak bu yaz sabahına günaydın demişsiniz. Ve birden her şey, harfiyen her şey, yok oluyor. O gün orada olsaydınız, gözleriniz güneşten daha parlak bir ışıkla kör olabilirdi. Cildiniz o anda buharlaşırdı. Ya da üç bin dereceyi bulan sıcaklıkla deriniz kemiklerinize yapışırdı. Eğer patlama merkezinden biraz uzaktaysanız, belki duvara çarpar, belki camlar üzerinize saplanırdı, belki kaçmaya çalışırken bir yangın fırtınasının içine çekilirdiniz veya sadece öylece dururken eriyip giden bir beden olurdunuz. Kurtulsanız bile ne yapardınız? Sokaklar yıkılmış, şehir tanınmaz halde, bedeniniz tanınmaz halde, kimse sizi tanıyamaz halde. Aynaya baksanız, siz misiniz bilemezsiniz. Suyu yudumladığınızda radyasyonu içmiş olurdunuz. Doktora gitseniz, doktor yoktu. İlaç isteseniz, ilaç yoktu. Kollarınızı uzatsanız, tutacak el yoktu, yalnızdınız. Ve en çok da şunu sorardınız kendinize. Şimdi ne olacak? Ama o soru bile cevapsız kalırdı. Çünkü ne zaman kalmıştı, ne yön, ne umut. Sadece küllerin içinde yürüyen gölgeler. O gün orada olsaydınız, belki sizi hiçbir kitap yazmazdı. İsminiz bir tabelada geçmezdi, fotoğrafınız olmazdı. Sadece belki bir duvarda gölge gibi silüetiniz kalırdı. O da havaya arsa silinirdi. O gün orada olsaydınız yok olurdunuz. Ama sadece bedeniniz değil, hikayeniz de. Ve en acısı, kimse ne hissettiğinizi bilmezdi. Çünkü o sabah Hiroşima'da kalanlar sadece insanlar değildi. Anılar, sözler, hayaller de öldü. Eğer bu sesi hala duyabiliyorsanız, demek ki buradasınız, hayattasınız ve belki de bu gece Hiroşima'da olmayan biri gibi nefes alıyorsunuz. Duyduğunuz her kelime size o günü anlatmak için değil, o günü unutmamanız için söylendi. Çünkü atom bombasının yok ettiği sadece bir şehir değildi, bir çağın vicdanıydı. Ve her vicdan anıtılmadıkça ölür. Bu gece anlattığımız şey sadece bir tarih bilgisi değildi. Bir insanlığın çöküşüydü. Ve siz o çöküşü sadece birkaç dakika içinde bir hayal gibi yaşadınız. Eğer gözlerinizi kapattıysanız ve Hiroşima sokaklarında yürüdüyseniz, eğer kararan gökyüzünü, simsiyah yağan yağmuru ve sessizce yanmakta olan bedenleri gördüyseniz, bilin ki o an artık sadece geçmişe değil, insanlığın hafızasına tanıklık ettiniz.
Şimdi sizden küçük bir ricam var. Bu sesi şu an nereden dinliyorsunuz? Saat kaç? Hangi şehirde? Hangi odada? Yorumlara yazın. Bizi nerelerden duyuyorsunuz bilmek istiyoruz. Ve bu tarihi anlatımların devamı gelsin diyorsanız beğenin, abone olun. Çünkü unutanlar bir gün tekrar yaşar. Şimdi gözlerinizi kapatabilirsiniz. Bu gece Hiroşima'daydınız. Ama sabah uyandığınızda hala kendi yatağınızda olacaksınız. Bu, unutulmaması gereken bir lükstür. Ve bazen uykudan önce hatırlanan bir hikaye bin bombadan daha etkili olabilir. İyi geceler ve unutmayın, yaşamak hatırlamaktır.